Tenhalarda uçarım, kahkahalar saçarım. Tenhalarda uçarım, kahkahalar saçarım. Gönül avcılarını aldatırım kaçarım. Gönül avcılarını aldatırım kaçarım. Hay, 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 benim adım çalı kuşu. Hay, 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 benim adım çalı kuşu. Daldan dala konarım, gizli gizli yanarım. Daldan dala konarım, gizli gizli yanarım. Yalnız onu sevmiştim, ismini hep anarım. Yalnız onu sevmiştim, ismini hep anarım. Hay, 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 benim adım çalı kuşu.
Ve sonunda beklenen an geldi ve Bayan Kahkaha Güzide Kasacı bu gece konuğumuz. Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. <laughs>
<laughs> Ben şimdi çok uzun zamandır tabii ki Güzide Hanım'a ulaşmaya çalışıyorum. En sonunda ne yaptık ettik, kendisinin telefonunu bulduk. Aradım, dedim ki hatırlıyorsunuz değil mi birkaç hafta önce. Güzide Hanım merhaba dedim, ben Saba Tümer dedim. Ha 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 başladı gülmeye Güzide Hanım. <laughs> Şimdi Güzide Hanım gülüyor, onun gülmesinden ben gülüyorum. Yaklaşık 20 dakika boyunca iki kelime edebiliyorum. <laughs> Gülmekten siz güldünüz, ben güldüm. Ne mutlu, sonunda kavuştuk, sonunda sizi burada stüdyomuzda ağırlayabiliyoruz. Bana diyor ki Güzide Hanım, bayan benim diyor, benim adımı alamazsın mı dediniz, ne bir şey dediniz.
Yok, tahtıma oturamam. <laughs>
Benim tahtıma oturamazsın dedi bana. Dedim hiç öyle bir niyetim yok, hiç bilmiyorum hiç yani hiç diye. <laughs>
Şimdi bu bende amblem gibi oldu biliyor musunuz? Nereye gitsem herkes bayan kahkaha diyor.
Evet.
Yani adım bile söylenmiyor. Güzide Kasacı sonradan geliyor. Bayan kahkaha, siz Güzide Kasacı değil misiniz diyorlar. Niye evvela kahkahasını söylüyorsunuz diyorum. <laughs> Evvela kahkahasını söylüyorlar. <laughs>
Peki Güzide Hanım sizi...
Dün birisi şeydeydim, bir yerden geliyorum, canım sıkkın. Başım dönmüş, <laughs> zorunluluktan ölüyorum. Birisi dedi ki eğilmiş iki tane kadın. Siz Güzide Kasacı'ya benziyorsunuz dedi. Yok benzemiyorum dedim. <laughs>
<laughs> Niye öyle dediniz?
Ya siz bayan kahkahaya benziyorsunuz dedi.
Ha?
Yok, hemen kalktım yürüdüm. Şimdi gülmemek için.
Gülmemek için değil mi?
<laughs>
<laughs> Sizi mesela görünce böyle tanımayıp da sonra bir anda kahkaha atınca tanıyanlar oluyor mu? Aa, Güzide Kasacı'ymış diye.
Aa, hemen tanıyorlar. Benim sesimi, ses tonumu biliyorlar. Yani bir yerde konuşsam arkamdakiler diyor ki Güzide Kasacı'nın sesine benziyor. Konuşma sesimden de tanıyorlar.
E tabii ki tanıyacaklar hem sesinizden hem kahkahanızdan.
Tanıyorlar. Yani hemen tanıyorlar.
Peki bu Çalı Kuşu şarkısında siz hani çok güzel kahkaha attığınız için mi bu şarkı size mi yazıldı, yoksa bu böyle bir şarkıydı size mi okuttular? Nedir oradaki olay? Ben kaçırdım tabii onu.
Şimdi Ankara'da bir saz arkadaşımız var. Darbuka çalar, şimdi aklıma gelmedi. O dedi ki bana, Güzide Hanım dedi, size dedi bir şarkı vereceğim dedi. Ne? Hangi şarkıyı dedim? Bir Civelek şarkısı vardı. Güzel. Civelek Civelek, Saadettin Kaynağı. İyi dedim. Baktım evvela bir çok havalı bir şarkı böyle. İyi pekala dedi. Benim sesime uygun bu dedim. Öyle çalıştım ve meşhur oldu şarkı. Okudum. Şarkı meşhur oldu. Çok tanındı. Herkes başladı Civelek Civelek demeye. Ondan sonra aradan epey bir zaman geçti. Bu Civelek'ten epey uzattım birkaç sene. Sonra getirdi bir gün bana bu kahkahayı verdi. Dedik.
Peki, ha Civelek de var mı elimizde? Oo süper, hadi Civelek'i de biraz dinleyelim bakalım.
Civelek, civelek, civelek.
Sonra Çalı Kuşu geldi.
Şimdi bu Civelek şarkısı hep meşhur oldu. Her bir sahneye bir yere programı falan gittiğim zaman elle Civelek diye bağırırlar. Aa, bunun bir macerası da var. Bakın Civelek deyince aklıma o geldi. Oradan esinlendim şimdi. Turnedeyim. Trakya'dayım. Artık son programı yapıp eve döneceğiz. Ben acele acele hemen programı onu bitireyim de evime gideyim bir an önce. Hemen Civelek şarkısına girdim. Girince biliyorlar Civelek son şarkım. En meşhur zamanı ya. De neydi orası ya? Kırklareli değildi. Lüleburgaz. Askeri mıntıkayı biraz da albaylar, balbaylar, büyük şahsiyetler de var içeride. Başladım Civelek'e gidip okuyorum. Tam o sırada önümden bir kadın geldi. Böyle sahnenin önünde. Güzide Hanım dedi.
Teyzem çay demlemiş dedi, sizi bekliyor dedi. Şimdi tam üstünde saksağan gibi böyle anlayayım.
Hayırdır?
Evet acaba yanlış mı anladım dedim. Anlayamadım dedim. Bir daha söyledi. Ben de tam civeleklerini söyleyeceğim o sırada. Bir daha söyledi aynı şeyi. Deli dedim, nedir dedim, bu anlamadım. Tam bu sırada bana bu lafı söylüyor diye ben civelek, civelek, civelek diyemedim çünkü başladım kahkaha atmaya. <laughs> Kah, kah, kah ama salon inliyor kahkahada. Ondan sonra neyse güldük güldük, halk da güldü tabii. <laughs> Gülünce <laughs> program bitti, ben içeri girdim. O sırada soyunma odasındayım. Önümden geçiyor o kadın böyle.
Sizi hep böyle şey tutuyor, çok affedersiniz lafınızı kesiyor. Hep böyle gülme kahkaha krizi tutuyor muydu o zamanlar?
Hep böyleydim. <laughs>
O herkes alışmıştı tabii ona.
Yok hep böyleydim yani bir şeyim böyle, yapım böyle. Yapım öyle.
Yapınız var ne güzel maşallah.
Önümden geçiyor kadın odanın önünde. Bakar mısın biraz dedim kadına, geldi. Sen kimsin dedim. Ben buranın komiseriyim dedi. Komisermiş ama sivil. İyi de güzel aklı başında birisin dedim. Niye bana öyle acayip laf söyledin orada dedim sahnenin önünde dedim. Güldürdün beni kal. Ya dedi orada dedi, büyük adamlar var dedi. Büyük generaller falan vardı. Dediler ki bana civeleye girdi artık bitiriyor programı ama hiç kahkaha atmadı. <laughs> Hiç kahkaha atmadı. Git bir şey yap, ne yap yap. Takla at istersen demişler. Kahkaha atsın şu. <laughs> O da gelmiş bana bu garip lafı söylüyor. <laughs> Ondan sonra... <laughs> Yani bunu söylüyor bana beni güldürmek için. İşte böyle şey duymadım dedim.
Ay ondan sonra
Şimdi Civelek şarkısından esinlendim. Ya bu kahkahadan neler geldi benim başıma.
neler gel Allah'ın benim de başıma gelecek, ben hiç böyle...
Oo. Bir gün gene böyle efendim?
Siz bana kızdınız mı? Siz bana kızdınız mı? Hayır bu kız neden böyle gülüyor benim gibi falan diye.
Yo niye kızım ne güzel gülüyor dedim ben.
Ne bileyim ben. Ha öyle mi? Ah çok şükür.
Ya, yok aa yok ya kıza. <laughs>
Ne?